Evet, selamünaleyküm. Bileyleme için birlikteyiz. Bunu yeni aldım. Yeşil bez vardı, biraz sertti. Bu biraz şimdi renkli, yeşil, sarı, kırmızı, turuncu. Zeki Usta'dan aldık onu. Şimdi onun denemesini size göstereceğim. Sertle yumuşaklığın arasındaki farkı göreceğiz inşallah. Evet. Bismillah. Üç yumuşak. Bak hemen döküyor. Önce bu şekilde alıyoruz bıçak bileyler gibi. Ondan sonra bu şekilde. Bakar mısınız? Şu anda bak hiçbir şey yok. Yumuşak ya. Pırıl pırıl oldu. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Yaklaş abi. Bak en sondan tutuyorum. Devam ediyoruz bak. Uca kadar. Bak. Bakar mısınız? Evet. Teşekkür ediyoruz Zeki Akçal Usta'ma teşekkür ediyoruz. Bizlere yardımcı olduğu için. Çalıştı, çabaladılar. Bütün bu işi yapan ustalara tavsiye edilir yani. Gerçekten güzel oldu. Evet, Mevlam uzun ömürlü güzel bir şekilde kullanmayı hepimize nasip eylesin. Herkese selam inşallah. Yine izinlerde bıçak bilemeye devam ediyoruz.